Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Şu amele nerede? Neydi adı?
Mehmet Ali.
Ha, Mehmet Ali.
Ha,
Çabuk al getir onu buraya.
Hadi durma, koş.
Ha, işte Mehmet Ali. Dur. Dur, kaçma! Kaçma! Yakala şunu! Dur, dur! Yakala şunu be! Dur, dur! Dur, dur, kaçırmayın! Korkmasana! Gelmeyin lan üstüme! Ya yakalayın! Gelmeyin lan!
Polis çağıralım mı? Ne yaptı bey?
Bizimle gelecek.
Arabaya götürün.
Abi gitmem! Gitmem abi! Abi gitmem!
Ulan bıraksana da adamı!
Ne bok yediyse biz de bilelim.
Canım çekinecek bir şey yok.
Bankanın reklam kampanyasında kullanacağız Mehmet Ali Bey'i.
Abi gitmem! Abi ben duvarcı ustası olmak istiyorum!
Tamam tamam, duvarcı ustası yaptık seni.
Mehmet Ali bundan sonra usta yevmiyesi alacak.
Gelmemekte direnirsen kovarız, ona göre. Hadi. Geliyor musun?
Yoksa işten mi kovalım seni?
Başına devlet kuşu kondu, farkında değil, enayi.
Ya bu ne namussuz dünya!
Mehmet Ali'yi götürdüler abla.
Kim götürdü?
Reklamcıyla bankacı.
Artist yapacaklarmış, sen de beni artist yapsana abla.
Hı. Patrona ne diyeceğiz şimdi?
Bizden selam söylersin. Hop hanım abla! Taksini unuttun.
Meşhur ettik, onlar yararlanacaklar. Katı da gözden çıkardılar anlaşılan. Şimdi biz yenik mi düştük bu çıfıta?
Bizim de tirajımız %16,2 arttı beyefendi.
Tirajı ne yapayım ben Namık Bey, bize reklam lazım. Ben bu çıfıta yenildim mi bittim.
Marcel Kürk evi de kampanyanıza katılmak istiyor beyefendi. Talihli amelenin karısına bir kürk.
Kampanya mampanya yok kardeşim, bitti! Kürkü de karına hediye et. Yahu Dingo'nun ahırı mı burası?
Affedersiniz, tamam, tamam bir dakika, müsaade buyurun.
Kardeşim,
Ha, hatırladım! Biz karısına ailesini getirecektik Mehmet Ali'nin.
Tamam, yeter, yenildim.
Yenilmedik, yenilmedik! Ne olur karısının geldiğini duyunca ayağıyla gelecek!
Nasıl duyacak peki arayıp arayıp da bulamadığımız adam?
Herifin okuması yazması yok be!
Televizyona veririz.
Kız sen beni batırmaya mı niyet ettin?
Yo!
Talihli amelenin karısına Marcel Kürkevi tarafından.
Ha? Git getir şu karıyı.
Emredersiniz patron.
Nasıl, yakışıklı değil mi?
Beyler, uyumayalım. İşte biricik halk tipi fotomodel karşınızda.
Yak. Başla.
At. Avrat.
Esen.
Tıraş.
Kaymak gibi tıraş. Bipsle.
Evet, güzel, stop.
Biz, siz, hepimiz cin gibiyiz, çam sakızı çiğneriz.
Mehmet Ali kapak.
Ne kebaplar, ızgaralar, köfteler, lahmacunlar. Nefis. Karım, bana aşık, ya?
Semir söküm fırın. Evet, stop. Mehmet Ali. Çakmak. Hadi. Yak. Esen. Evet. Şeymenle göze batarsınız. Evet, stop. Evet. Dön elini. Evet. Esen. Okşa. Evet, parmak. Kıskanç bayanlar, kocanıza meros giydirmeyin. Stop. Yürü, dur.
Millet Bankası'nda hesabınız yok mu?
Yürü. Evet. Dur. Dur.
Paranız kazanmıyor.
Yürü. Evet. Dur.
Gelin, görüşelim. Hepimiz aynıyız.
Millet Bankası. Stop. Gene olmadı, bir daha çekelim.
Yeter! Sasfi! Çektiklerimizden birini kullanırsınız. Haluk Bey, yensin.
Bir dakika canım.
Ne yapacağız bu herifi şimdi?
Hallederiz, merak etmeyin.
Onu demiyorum. Redi'nin eline geçerse bir daha bulamayız. Emin bir yerde saklamak lazım. Mesela... Evreka! Buldum! Senin evinde.
Ama Monsieur Albert, bununla ne yaparım ben?
Bundan daha münasip bir yer olamaz.
Ama misafirim var bu gece.
Şirketin genel menfaatleri bu fedakarlığı gerektiriyor Haluk Bey. N'est-ce pas mon cher? Merci.
Sen şöyle. Oldu. Sen.